Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İşe alım ilanları yayınlandı. 2020 personel alım ilanları yayınlandı. Hangi kurum kaç kişi alıyor, kaç şartları neler, kontenjanları neler? Yayınlanan ilanlara göre başvuru detayları, personel alımları için kontenjanların sayıları, bunlarla ne alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Habere göre arkadaşlar personel alım ilanları yayınlandı. Kontrol edebilirsiniz. Bunun linkini videonun altında sizlerle paylaşırım. Buradan giderekten siz de hangi ilana uygunsanız ona göre başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Mesela açıklanan ilanda İnönü Üniversitesi'nde 255 hemşire ve 37 sağlık teknikeri alıyor diyor. Başvuru yapmak istiyorsunuz, buraya tıkladığınız zaman gidiyorsunuz. Aynı şekilde Necmettin Erbakan Üniversitesi için 121 tane sözleşmeli personel alımı var. Arkasından Sinop Üniversitesi'nde bir araştırma görevlisi ve 4 öğretim görevlisi alınacak. Lokman Hekim Üniversitesi'nde 26 öğretim üyesi alınıyor. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde 28 öğretim üyesi alınmakta. Şırnak Belediyesi'nde 14 memur alınıyor. İskenderun Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi alım ilanı. Ankara Bilim Üniversitesi'ne var. Balıkesir'e var. Bu şekilde arkadaşlar siz de buradan açıklanan ilanlardan hemen bu sayfadan hangisine gitmek istiyorsanız üstüne tıklayaraktan herhangi bir tanesine şuna tıklayalım, gidelim. Başvurunuzu, size uygun olan başvurunuzu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bakın şehir Malatya. Şuradan 255 hemşire, 37 sağlık teknikeri. Gerçekten de bayağı yüksek. Son başvuru tarihleri, toplam eleman sayısı 292 kişi. Son başvuru tarihi de bakın 11.09.2020 tarihinde. Burada genel olaraktan şartlarını kapsamış. Hangi şartlarda başvuru zamanları, gereken evraklar, bilgiler vesaire. Bunları inceledikten sonra buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Şuraya ilanın kanunu detayı diye baktığınız zaman şuradan da direkt şu yukarıdan, şuradan yukarıdan ilan kanun detayına tıkladığınız zaman şuradan kanuni yerine de mevzuatına da gidebilirsiniz. Buradan da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar şu anda açıklanan 11 tane, yanlış saymadıysam 9 tane, pardon sayalım tekrar, 9 tane ilan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Evet, 9 tane ilan var arkadaşlar. Buralardan en şu anda hemşirelik olan sayısı yüksek olduğu için söylüyorum. Buna başvurabilirsiniz. Şırnak Belediyesi'nde de memur alımı var. İlgilenen, şu anda zor zamanlarda işsizlik sıkıntısı yaşayan arkadaşlar için fırsat. Başvurunuzu gerçekleştirin. İnşallah sabah memurlar olaraktan yayınlanan personel alımı ilanlarını kontrol ederekten siz de buradan faydalanabilirsiniz. Konuyla alakalı sorunuz, görüşünüz varsa videonun altında bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu ilanların başvuruları belirli bir tarihlerde, yani hepsinin aynı değildir. Farklı bir ilana da bakalım. Hepsinin aynı tarihte bitiyor. Mesela bu 5 kişi alınacak. Son başvuru tarihi belirtilmemiş. Yani belirli bir dereceler var, istenenler var. Hangisi sizin için uygun ise ona başvurunuzu gerçekleştirin. Şu an için iş ilanları gerçekten de hayati önem taşıyor arkadaşlar. Çünkü pandemiden sonra normalleşme dönemine giriyoruz. Herkes belirli bir iş, güç, işinden olanlar var, yeni iş kurmak isteyenler var. Bunlar için bu tip ilanlar, bu tip şeyler fırsattır. Bunları olabildiğince kontrol etmeye, bakmaya ve değerlendirmeye çalışın. Bundan dolayı görün bunları. Yani her yerde bunlar çıkmıyor, çıkıyor. Bir hafta içerisinde açıklanıyor, bitiyor, gidiyor. Yani bu ara bulup başvurdunuz, başvurdunuz. Nasip bu işler. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin bu iş konusunda. Ama İnönü Üniversitesi 255 hemşire ve 37 sağlık teknikeri, bu sağlık personelleri için çıkan ilan için bunu mutlaka değerlendirin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı mutlu günler dilerim.